Buyum işte. Senin kızınım. Ben de kocamı aldattım.
Kes sesini, kes.
Biliyordum başından beri. Sırf benim canımı yakmak için yakınlaştırdın onları. Sırf bana acı çektirmek için.
Senin evliliğini kurtardım ben aptal.
Ben Adnan'dan bu sebeple ayrılırsam sen de o yüzüğü parmağından çıkarmak zorunda kalacaksın, unutma.
Bana şantaj mı yapıyorsun? Artık onlara kimse engel olamaz. Birbirlerini seviyorlar, görmüyor musun?
Asıl bunun için boz diyorum sana, bunun için. Ölüyorum, anlasana. Gözlerimin önünde birbirlerini seviyorlar. Ben işkenceler içinde kıvranırken onların mutluluğundan ölüyorum. Anne ben ölüyorum, yardım et.